Merhabalar arkadaşlar. Yine güzel bir ebob ekok sorusuyla beraberiz. Yine normalin dışında bir soru. Hemen sorumuza geçelim vakit kaybetmeden. Ekok x4 eşittir ebob x146 ise x kaç farklı değer alır diyor. Şimdi bu soruyu şöyle yapacağız. Hemen bu EBOB'la EKOK'u bir sayıya eşitleyelim. Ne diyelim buna? A gibi bir sayı olsun. Şimdi buradan şöyle diyebilir miyiz? Şunu ilk baştakini kapatalım. EBOB neye eşit? A'ya. Ortadakini kapatalım. Ekok neye eşit yine? A'ya eşit. Tamam. Şimdi buradan devam edelim o zaman. Hemen şunu yazabiliriz değil mi? Şu ikisini yazabiliriz. Yani ekok x4 neye eşit? A'ya. Aynı mantıkla ebob değil mi? EBOB'u da yazabilir miyiz? Şöyle altına yazayım. Ebob x'e 144, o da neye eşit? A'ya eşit. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Burada x mi A'yı böler, A mı x'i böler? Veya 4 mü A'yı böler, A mı 4'ü böler? Tabii ki 4 A'yı böler. Neden? Çünkü ekok. Ekok her zaman kendini oluşturan sayılara bölünür. Yani ben burada şunu yazabilir miyim? A bölünür x'e tam olarak ve A bölünür 4'e tam olarak, değil mi? 4'e tam olarak bölünmesi gerekiyor ekokları olduğu için. Şimdi alt tarafa geçelim. EBOB'a geçelim. EBOB'da da yine aynı soruyu sorarsak x mi A'ya bölünür, A mı x'e bölünür? Tabii ki bu sefer A ebob olduğu için bu iki sayıyı da ortak bölendir ya, zaten adı üstünde bölen olduğu için, ortak bölen olduğu için bu ikisini bölmesi gerekiyor. Yani burada şunu söyleyebilir miyim? X A'ya bölünür ve 144 A'ya bölünür. Çok güzel. Şimdi şuraya bir bakar mısınız? Bu nasıl mümkün olacak? Yani hem A X'e bölünmüş hem de X A'ya bölünmüş tam olarak hem de. Bunun mümkün olacağı tek durum X'in A'ya eşit olmasıdır. O zaman ben burada A'yı buldum mu X'i bulmuş olacağım. Hemen yan tarafa geçelim o zaman. Yan taraftan A'yı bulma ihtimalim var. Şimdi bir bakalım. Burada ne diyor? A 4'e bölünür diyor. Yani o zaman A 4'ün katı olan bir sayıdır değil mi? 4'e bölündüğü için. Hemen aşağıya bakalım. A 144'ü de tam olarak bölüyor. Buradan şunu söyleyebilir miyim? 144'ün 4'ün katı olan bölenleri. Ha, o zaman bunu nasıl buluyorduk? Hemen 144'ü ne yapacağım ben? Çarpanlarını ayıracağım. Bu da zannedersem 16 çarpı 9 yani 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi diye yazabiliriz. Şimdi 144'ü asal çarpanlarını ayırdık ya. 4'ün katı olanları bulmak için ne yapacaktık? 4'ü buradan ayıracağız. Yani şöyle yazarız burayı hemen. 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. Şurası 4'tür ya. Şunu bir kenara ayırırız. Şu geri kalana pozitif bölen kuralını uygularız. Pozitif bölen kuralı neydi? Kuvvetleri birer arttırıp çarpıyorduk değil mi? 2'yi 1 arttırdım. Çarpı yine burada da 2 var. 2'yi 1 arttırdım. O zaman 3 çarpı 3'ten tam 9 tane x tam sayısı vardır. Doğru cevabımız 9 olacak. Çok güzel bir ebob ekok sorusuydu. Bu tür soruların faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin.